Merhaba, Yüksek Performans Programı'nın bu haftaki yayınına hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz geçtiğimiz hafta yayınlanmış olan Yüzme Antrenman Bilimi kitabımızın içeriği. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yeliz Hocam.
Nasıl?
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Zorlu bir süreçten sonra Yüzme Antrenman Bilimi kitabını yayınlama fırsatını elde ettik. Dolayısıyla yüzme dünyasına vermiş olduğumuz sözü yerine getirdik.
Yerine getirmiş olduk.
Bu kitabın hazırlanmasında öncelikle çok büyük emeklerim var. O yüzden çok çok teşekkür ediyorum.
Birlikte
Ve umarım gelecek yıllarda yayınlayacağımız yeni kitaplara şimdiden hazırlık yapmaya başlarız. Şimdi Yüzme Antrenman Bilimi kitabı kendi içerisinde baktığınız zaman aslında bildiğin gibi benim yüzme sporu ile ilgili yaklaşık olarak bir 46 yıllık geçmişim var. 1978 yılında Karşıyaka Spor Kulübü'nde başlayan yüzme antrenörlük yaşantım aradan geçen uzun yıllar içerisinde sırasıyla o zamanki ismi Tuborg Yüzme İhtisas olan, daha sonra Pınar Yüzme İhtisas olarak değişen ve en sonunda kendi üniversitemde kurmuş olduğum Ege Üniversitesi Yüzme Kulübü ile devam etti ve yaklaşık olarak 30-35 yıl havuz kenarında kalarak Türkiye yüzme sporuna çok uzun bir süre hizmet ettik.
bir fiil antrenörlük hayatınız devam etti.
Şimdi bu hizmetlerden sonra tabii akademik olarak çalışmaya başladık. Akademik çalışmalarımızın karakteristik yapısını da özellikle yüzme sporunu incelemek ve yüzme sporu üzerine makaleler yayınlamak üzerine oluşturduk. Bu makaleler daha sonra yayınlandı. Yayınlanan makaleler indeksli dergilerde yayınlandı. Ve bu yayınların çok daha üst seviyede olabilmesi ve akademik yapının çok daha belirgin bir şekilde sistemde görünebilmesi amacıyla biz bir kitap yazmamızın çok doğru olduğuna inandık. Şimdi bu kitabın nasıl oluştuğunu sana söz vereyim. Sen biraz bu konuda başla, sonra ben devam edeyim.
O zaman buradan bir basamak geriye gidelim.
Evet.
Yüzme Antrenman Bilimi kitabımızdan önce çıkardığımız yeni metodolojik yaklaşımla antrenman biliminde makro yapılanma kitabımız aslında Yüzme Antrenman Bilimi kitabımızın temelini oluşturdu.
Doğru.
Yani biz genel antrenman bilimini farklı yaş grupları ve performans seviyelerindeki çocuklarımız için açıkladığımızda bunun mutlaka özel olarak branşlara da anlatılması gerektiğini düşündük sizde ve içeriğini oluşturarak yeni kitabımızın yazımına başladık. Tabii yoğun ve büyük emeklerin, fedakarlıkların harcandığı bir süreçten geçtik. Büyük araştırmaların yapıldığı, üzerine çok çalışıldığı, düşünüldüğü ve tartışıldığı süreçlerden geçtik. Bu süreçlerden sonra sizin de belirttiğiniz gibi bu geçmişten gelen uzun yılların gerektirdiği hem akademik anlamdaki bilgi birikiminiz hem sahada uygulamadan gelen bilgi birikimlerimizin bütünleşmesiyle birlikte bu önemli eseri okuyucularımızla buluşturduk ve bunun mutluluğu içerisindeyiz. Aslında bu hafta çok bizim için özel bir hafta.
Evet. Özel bir hafta. Aslında doğru söylüyorsun. Benim Sen de şu anda hala antrenörlük yapıyorsun. Ben de geçmiş yıllarımda antrenörlük yaptığım zaman takımları çalıştırıyoruz, sporcuları çalıştırıyoruz, yüzücüleri çalıştırıyoruz. Yarışlara gidiyoruz. Bazen bakıyoruz çalıştırdığımız çocuklardan gerçekten istediğimiz verimi elde ederken sebebini o yıllarda tam açıklayamadığım bir nedenle gerçekten doğru çalıştığına ve istekli çalıştığına inandığımız sporcularımızın, yüzücülerimizin ne yazık ki yarışma performanslarının istenilen seviyede olmadığını fark ediyordum.
Evet.
Şimdi bunu çözebilmek ve bunun nedenlerini araştırabilmek aslında benim çok yıllardır aklımda olan bir konu. Çünkü performans, özellikle yüzme performansının çıktılarının belirlenmesi ve çözümlenmesi çok farklı detayların, farklı akademik çözümlerin, çözümlemelerin yapılmasını gerektiriyor. Şimdi bu çözümlemeleri yapabilmek ve bu çözümlemeler üzerinden bir kurgu oluşturmamız gerekliliğine seninle beraber karar verdik biliyorsun.
Evet. Aslında bunun belki de sözünüzü kestim. En önemli nedeni yüzmenin çok spesifik ayrıntılarla performansı belirliyor olması.
Bravo. Farklı ortamda yapılıyor olması, farklı bir vücut pozisyonunda yani sudaki duruşumuzun farklı olması, dolayısıyla nefes almadan başlayarak kol kulaç nefes biyomekaniği diye tanımladığımız dört tekniğin kendi içerisindeki uygulamalarındaki çeşitlilikler ve bunların bileşkesinden oluşan karışık yüzmelerin
Hı hı. Ve bir dirence karşı yapılıyor olması
ve bir dirence karşı yapılıyor olması yüzme antrenmanlarını çok spesifik bir noktaya getiriyordu.
ve milisaniyelerin sonuca etki etmesi
Evet, metrik ve kronometrik bir branş olması ve bu metrik kronometrik branşın çıktılarının aslında çok detaylandırılarak anlatılması gerektiğine inandığımız için bu kitabı yazmaya karar verdik.
olmasından dolayı. Hı hı.
<clears throat> Şimdi makaleleri okuduğumuzda ve yüzme antrenman bilgisi kitaplarını okuduğumuzda, ki çok yüzme antrenman bilgisi kitabı edindim ben ve dünyada da gitmediğim kurs kalmadı. Aslında antrenör arkadaşlarımızın, o dersleri veren hocalarımızın yüzme antrenmanları ile ilgili anlatmış olduğu ayrıntılar daima kulağımın bir köşesinde hep duruyor. Yani neleri anlattıklarını ve nasıl anlattıklarını hep çok iyi biliyorum. Ama dönüp dolaşıp geldiğimizde yüzme antrenmanları ile ilgili bir birim antrenman, burası çok önemli. Bir birim antrenman nasıl yazılır ve nasıl uygulanır konusunun akademik olarak çok fazla açıklanmadığını, hatta yazılmadığını fark ettim.
O zaman şurada eksik kaldık diyebilir miyiz geçmiş yıllarda? Teori bir birikimimiz var. Uygulamada belirli bir birikimi var. Performans elde ediyoruz ama bunu nasıl ileriye taşırız ve teoriyle birleştirip işimizi, yaptığımız işi ya da o dereceyi, performansı nasıl mükemmellik seviyesine taşıyabiliriz de o bütünleşmede, koordinasyonda belki biraz daha geri planda kalıyorduk. Şimdi bu iki konunun daha çok bir araya gelebiliyor olması
Evet, biz yani doğru söylüyorsun. Yani biz teoriyle pratiği aslında nasıl bir kitap içerisinde birleştirebilirizin peşinde koştuk.
ki Hı. Evet. Uygulanabilirliğinin arttırılmasıydı aslında amacımız.
Bravo. Yani uygulanabilirliğin arttırılmasından kastımız tabii karşımızda bizim farklı bir grup söz konusu.
Hı hı.
Yani çok inanılmaz değerli bir sporcu grubuyla beraber antrenör arkadaşlarımız var, velilerimiz var ve bütün bunun peşinden koşan, yani performansın elde edilmesi konusunda çaba sarf eden çok insan var.
Sporcu grubu. Hı hı. Hı hı.
Çok büyük emekler var, çok büyük mücadeleler var ve bu çok büyük mücadelelerin karşılığının çok daha üst seviyede alınması gerektiğine inandığımız için bunları akademik olarak nasıl birleştirebiliriz, nasıl yerleştirebiliriz ve bir kitap içerisinde bunları nasıl toplayabiliriz'i hep konuştuk.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani aslında kitabın karakteristik yapısı, bu görmüş olduğunuz Yüzme Antrenman Bilimi kitabının karakteristik yapısı 5 farklı bölümden oluştu.
Hı hı.
Şimdi bu bölümleri kendi içerisinde incelemeye başlayacak olursak, öncelikle biz Yeliz Hocam birinci bölümde yüzme antrenörlüğü mesleğinin, yani yüzme antrenmanlarının fizyolojik olarak ve öğrenme çıktılarının elde edilmesinin nasıl gerçekleştirildiğini anlatmaya çalıştık. Yani öğrenme nedir? Öğrenme nasıl gerçekleşir ve gerçekleşen öğrenmenin suya transferi nasıl olur?
Hı hı.
Dolayısıyla birinci bölümde bunu anlatmaya çalıştık. Şimdi birinci bölümde bunu anlatabilmemiz için sistemde var olan kişilerin, ki bunlar kim? Geçen programda da söylemiştik. Sistemde var olan kişiler sporcular. Sistemde var olan kişiler veliler, antrenörler ve yöneticilerle beraber bütün bu merkezi yapılanmayı birleştiren federasyon yapısı.
Veliler, ve yöneticiler. Evet.
Bu beşli aslında birbiriyle entegre çalışıyor.
Hı hı.
Bu beşlinin
Asla kopamayacağı bir
makro kitabında söylediğimiz gibi minimum hata maksimum verimlilikle çalışması gerekiyor.
maksimum. Evet. Yani büyük bir bütünlük var aslında orada.
Evet.
Birbirinden asla kopamayacak, birbirinden asla bilgi alışverişini kesemeyecek. Belki de hepsinin sporcudan yöneticiye, yöneticiden ya da federasyonlardan sporcuya kadar indirgeyebileceğimiz çok ciddi bir yapılanma var. Ve bu yapılanmanın bu sistem içerisinde de hatasız ya da dediğiniz gibi minimum hatayla sürdürülmesi zorunlu ki o milisaniyelerden oluşan performansı yakalayabilelim.
Elde edebilelim.
Hı hı.
Peki, çok doğru söyledin. Burada karşımıza ne çıkıyor? Bulunduğumuz, çalıştığımız grupların görev ve sorumluluklarını bilmemiz gerekiyor.
Tabii.
Şimdi herkes aslında çok şey istiyor.
Hı hı.
Herkes başarılı olmak istiyor.
Hı hı.
Herkes çocuğunun çok iyi yüzmesini istiyor. Her antrenör de çocuklarını çok iyi yüzdürmek istiyor.
Duymak istiyorum.
Dolayısıyla ülkemiz de devletimiz de Türk bayrağının dalgalanmasını istiyor. Yani Avrupa şampiyonalarında, dünya şampiyonalarında, olimpiyatlarda.
Hı hı. Tabii burada çok önemli bir soru çıkıyor karşımıza.
Sporcuların sorduğu bir soru, nasıl daha iyi yüzebilirim?
Evet, biz bu kitabımızda daha iyi nasıl yüzebilirim ve
Ve antrenörler için de nasıl daha iyi yüzdürebilirim soruları.
yüzdürebilirimizin cevabını vermeye çalıştık.
Evet.
Yani daha iyi nasıl yüzebilirim? Antrenörlerin sorduğu soruda daha iyi nasıl yüzdürebilirim?
Neler? Nasıl yüzdürebilirim? İşte orada da o bütünde karşılaşıyoruz zaten.
Bravo. Şimdi o bütünlük içerisinde biz kitabımızın birinci bölümünde her bir bölümün kendi üzerine düşen sorumlulukları kısaca anlatmaya çalıştık. Yani velilerin sorumlulukları nelerdir? Antrenörün sorumlulukları nelerdir? Sporcuların sorumlulukları nelerdir? Yöneticilerin sorumlulukları nelerdir? Ve federasyonla yapılanmadaki işleyiş nasıl olmalıdır?
İşleyiş nasıl?
Bunları çok net bir şekilde anlattık. Şimdi bunları anlattıktan sonra biz bir diğer bölüm olan, sonuçta yüzme bir biyomekanik yapı. Yani tüm spor branşlarında olduğu gibi yüzmenin de kendi içinde bir biyomekanik yapısı var. Ki bu biyomekanik yapı emin ol diğer spor branşlarına göre çok çok daha zor. Çünkü su içerisinde yapılıyor olması dolayısıyla göremeyebiliyorsun, algılayamayabiliyorsun. Yani çocuğun hem iletişim kuramıyorsun hem de sudaki yapmış olduğu hareketlerdeki eksiklikleri veyahut da hataları tam gözleyemiyorsun.
İletişim kuramıyorsun. Dönüt veremiyorsun.
Bunun için su altı çekimlerinin yapılması gerekiyor. O da çok üst seviyedeki sporculara gerçekleştiriliyor.
Çekimlerin yapılması lazım. Doğru.
Dolayısıyla biz antrenör arkadaşlarımıza bir yüzme biyomekaniğini anlatmamız gerekiyor. Akışkanlar biyomekaniğini anlatmamız gerektiğine inandık ve kitabın bir bölümünde akışkanlar, birinci bölümünde akışkanlar biyomekaniğinden bahsettik. Bu çok önemli bir bölümdü. Daha sonra yüzme biliyorsun metrik ve kronometrik bir branş. Bir yüzme yarışı toplam zaman üzerinden oluşuyor. Bu toplam zamanda toplam çıkış zamanı, havada uçuş zamanı, suya giriş zamanı, sudaki kulaç zamanı, dönüş zamanı, tekrar kulaç zamanı ve varış zamanından oluşuyor. Yani bu toplam zaman kavramının kendi içerisindeki bütünlüğünün ayrıntılarını anlatmaya çalıştık. Yani çıkış nedir? Kaç bölümden oluşur? Varış nedir? Hangi bölümlerden oluşur? Kulaç nedir? Hangi bölümlerden oluşur? Dönüş nedir? Hangi bölümlerden oluşur? Ki bugüne kadar belki de hiçbir literatürde olmayan bunları ayrıntılı bir şekilde anlattık ki toplam zamana ulaşabilelim.
Ki toplam zamana ulaşabilelim. Evet.
Yani bir antrenör arkadaşın aslında yüksek performans elde edebilmesi için toplam zamanı oluşturan tüm bölümlerin bileşkesini hatasız sürdürmesi için çocuğa öğretmesi gerekiyor. Sporcuya öğretmesi gerekiyor. Ama bu da karşıdan <laughs> göründüğü kadar kolay bir şey değil. Çünkü karşımıza öğrenme çıktılarının süreçleri ve zamanları var. Şimdi bu süreçlerin ve zamanların matematiksel açılımının hep söylüyoruz. Burada velilerimize de bir kere daha burada net bir şekilde bir mesaj verelim. Üst seviyede bir sporcu olmak istiyorsanız, çocuklarınızın başarılı olmasını istiyorsanız çok açık ve nettir ki en az 10 yıl veya 10.000 saatlik bir antrenman sürecine sahip olmanız gerekiyor.
10 saat antrenman.
Yani buradan da net bir mesaj verelim.
O zaman 5-6 <clears throat> yaşlarında başlayan Yüzme branşına başlayan bir sporcumuzun ve bunu bu anlamda sürdürmeye çalışan bir sporcumuzun ortalama 15-16 yaşlardan itibaren artık performans ve yüksek performans seviyesine gelmeye başladığını ve buna paralel olarak antrenmanların içeriğinin, yoğunluğunun ve aslında tüm yaşantısının yavaş yavaş branşa entegre olması üzerine sürdürüldüğünü de buradan söylemek isteriz.
Kesinlikle haklısın. Tabii burada bu bölümün, yani birinci bölümün içerisinde bu senin söylemiş olduğun konuya özellikle akademik olarak açıkladığımız öğrenim gruplarının, gelişim gruplarının, performans ve yüksek performans gruplarının nasıl bir akademik yapılanma içerisinde antrenmanlarını sürdüreceklerini çok açık bir şekilde anlattık. Belki de en önemli bölümlerden birisi buydu. Yani antrenör arkadaşlarımızın öğrenim gruplarının antrenman yazım ve uygulamalarını nasıl uygulayacaklarını, gelişim gruplarında neler yapacaklarını, performans gruplarında neler yapacaklarını ve yüksek performans gruplarında nelere dikkat etmeleri gerektiğini çok <coughs> çok net, ayrıntılı bir şekilde anlattık. Buna ilaveten diğer kitaplarda olmayan bir farklılık, biraz önce de bahsettiğimiz gibi biz geçmişte hala da yapıyoruz. Yüzme sporunun akademik makalelere döndürülmesi için çaba sarf ettik. Acaba dedik ki biz geçmişte neler yapmışız yüzme sporu ile ilgili, bu makalelerden çıkan sonuçlar nelerdir diye antrenör arkadaşlarımıza bir de yüzme sporunun performans çıktılarının akademik yapısını anlatmaya çalıştık.
Çünkü sonuçta aslında bir bilim dalıyla uğraşıyoruz.
Bravo, yüzme bilimi diyoruz. Zaten yüzme antrenman bilimi diyoruz.
Evet, bilimi diyoruz. Burada bilim söz konusu olduğu zaman araştırma ve çıktılar
<coughs> Bravo, bilimin akademik yapısının neler olduğu konusunda bilgiler veriyoruz ve birinci bölümü böyle tamamladık.
da.
Birinci bölümde aslında antrenör arkadaşlarımıza çok net mesajlar verdik. Ve çok güzel bir bölüm oluşturduk. Daha sonra ikinci bölümde bir birim antrenman, yüzme birim antrenmanı nasıl yazılır?
Bilim antrenmanı.
Bu yazımda nelere dikkat etmeliyiz? Yüzmede perspektif yapılanma nedir? Genel antrenman bilimi nedir? Genel antrenman bilimi üzerine yüzme antrenman bilimi nasıl kurgulanırı anlattık.
Tabii burada önemli bir ayrıntı var. Yüzme branşı sadece suda uygulanmıyor. Sadece su antrenmanlarıyla sürdürmüyoruz bu işi. Bir de işin kara kısmı var.
Kara kısmı, bravo.
Şimdi kara kısmı ne zaman devreye girecek? Hangi yaş grubunda, hangi oranda çalışılacak? Makro yapılara ya da mikrolara nasıl dağıtılacak? Bunların her birinin ayrıntısını da yaş gruplarına ve performans seviyelerine göre çocukların ifade etmeye çalıştık.
Bravo. İkinci bölümde <clears throat> senin de söylediğin gibi özellikle biyomotor yetilerin kendi içerisindeki etkileşim süreçlerinin yüzme sporundaki görünümünü anlattık. Yani yüzmede kuvvet nedir? Yüzmede sürat nedir? Yüzmede dayanıklılık nedir? Yüzmede makro yapılar nasıl oluşturulur?
Bunları açıkladıktan sonra ikinci bölümü de tamamladık. Üçüncü bölümü kendi içerisinde öğrenim grupları, gelişim grupları, performans ve yüksek performans gruplarına şifrelendirilmiş birim antrenmanlar nasıl makro yapılara taşınır örneklerle anlatmaya başladık ve şifrelendirilmiş yapıları açıkladık. Özellikle bu bölümde yüklenme dinlenme ilişkilerinin nasıl grafike edilmesi gerektiğini, edilen grafiklerden antrenmanların nasıl takip edilmesi gerektiğini anlattık ki bence en önemli bölümlerden bir tanesiydi. 3 ve 4. bölümün sonunda yüksek performans gruplarında bu kitaba belki de en kritik konulardan bir tanesi bir birim antrenmanın birinci, ikinci, üçüncü hedefler üzerinden nasıl kurgulanması gerektiğini ve çoklu hedef belirleme, çözümleme stratejilerini açıkladık. Bunların hepsini son bölümde de farklı bir kaynakçadan alarak koyduğumuz yüzme tekniklerini anlatarak koyduk ki bu yüzme tekniklerini anlatırken sakın ha bunlara uymak zorunda değilsiniz. Hepinizin kendine has bir yüzme antrenman bilimi olması ve yüzme tekniğinin olması gerektiği konusunda ayrıntılı bir şekilde açıkladık. Özetle toplamda kitabımızı kendi içerisinde çok farklı bölümlerin bir araya gelmesinden oluşan bir yapılanmayla sürdürdük ve sonlandırdık. Sonuçta Yeliz Hocam, yüzme gerçekten dünyanın en spesifik spor branşlarından bir tanesi.
Seyir zevki çok yüksek çünkü.
Seyir zevki çok yüksek ve olimpiyatlarda çok fazla madalyanın alındığı bir spor branşı. Ülkemiz son 10 yıldır, 15 yıldır yüzme sporunda çok büyük atılımlar yaptı. Çok büyük sporcular yetiştirmeye başladık.
O zaman Kuzey'i de anmadan geçmeyelim hocam.
Tabii Kuzey'e buradan sevgi ve saygılarımızı iletiyoruz.
Tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz. Olimpiyatlardaki final yüzmesi bizim için çok değerliydi. Kendi içerisinde antrenör arkadaşlarımızın yüzme sporuna vermiş oldukları, gece gündüz vermiş oldukları çok büyük bir emek var.
Tabii çok ciddi bir teknik ekip var arkasında çünkü çalışan.
Çok büyük bir teknik ekip var.
Hepsinin katkısı çok değerli.
Özetle biz yüzme sporunda performans çıktılarının elde edilebilmesi için öğrenim gruplarından başlayarak yüksek performans gruplarına kadar ki tüm ayrıntıların yer aldığı bu kitabın özellikle antrenör arkadaşlarımız tarafından, velilerimiz tarafından, yöneticilerimiz tarafından, sporcularımız tarafından okunmasının onların bilgi seviyelerini arttıracağına inanıyoruz ve bunun da özellikle burada belirtmeden geçemeyeceğim, kitabın hazırlanmasında, yapımında emeği geçen, başta sen olmak üzere tüm arkadaşlara, emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Spor biliminde okuyan.
Biz özetle diyoruz ki eğitim herkese, her seviyede kesintisiz şart.
Herkese her seviyede kesintisiz şart.
O nedenle Yüzme Antrenman Bilimi kitabımızın yüzme dünyasına, antrenör arkadaşlarımıza, herkese hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz.
Olmasını diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyorum hocam.
Görüşmek üzere hocam. <laughs>